Kalk kızım, kalk ayağa, kalk kız, kalk, kalk, kalk ayağa, kalk. Kızım mahvetti seni o ya, mahvetti ya. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize hayırlı günler, iyi seyirler dileriz. Evet arkadaşlar, misafirimizi nasıl buldunuz?
Ben çok iyi buldum. Ben çok sevdim.
Evet. Kılıçla
Ay çıkardı.
Balkız'ın olduğu yerden alıp geldik. Arkadaşlar tabii annesi Balkız değil, babası da Kılıç değil. Farklı köpeklerden.
Yıkı.
Ayşe bunu çok sevdi. Baba beni okula bununla gelip alır mısın dedi ama bugün okulu tatile girdi. Okulu açılınca da bu köpek gitmiş olacak.
Gel gel gel.
Ayşe'nin her zamanki. Yavaş Ayşe, çok kovalama yazık, o çok küçük kızım ya. Ha, kıskanıyor bak, sana kızacak. Uzat elini. Ver önüne. Arıyor, onu arıyor, onu arıyor. Ver göster. Görmedi. Görmedi, görmedi, görmedi Ayşe, görmedi onu.
Ee. Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Baba çok sevdim.
Sen de çocuksun, o da çocuk kızım. Normal.
Çok sevdim.
Diğer yavrularımızı da görelim mi Ayşe? Ama yanlarına gitmek yok onların.
Neden?
Çünkü bu yavru arkamızdan ağlayacak. Gerek yok kızım. Onları da başka bir zaman gider görürüz, tamam? Şimdi biz oraya girersek bu ne yapacak? Kıskanacak, ağlayacak, değil mi?
<laughs>
Ayşe dikkat et.
Ne yapacağım aslında?
Heh, ayağını ısırdı. Vallahi ayağını ısırdı.
<laughs> Kocaman ya.
Ayşe, Ayşe kıyafetini düzelt.
Nerede?
Hı. Kızım çekiştiriyor köpek, dikkat et ona. Vallahi yırtar ha. Annen ikimizi de döver sonra.
Bir de e, ne almıştık bunu?
Abi abi. Abi lan.
<laughs> Kızıyor.
Şunlara bakar mısınız? Küçücük bunun yanında ya. Bu yetmiş günlük arkadaşlar. Bunlar da daha bir aylık. Bakın aradaki farka bakın.
Bak çok tatlı. Ay korkuyorlar.
Gel hadi gel.
Adı ne?
Gel. Gel bu tarafa gidelim gel. Gel kızım.
Yavru, yavru.
Evet arkadaşlar, bu sabah köpeklerimize farklı bir menü hazırladık. Yoğurtlu, kuru mamalı, tavuk etli, anne sütüne eş değerdeki süt tozuyla yaptığımız mama karışımıyla birlikte bulgur pilavı da var içinde. Güzel bir menü hazırlayıp sabah kahvaltılarını önlerine böyle güzelce sundum arkadaşlar. Servis yaptım. Anne köpeğimizi de yuvanın diğer tarafına aldım. Birbirlerini rahatsız etmesinler diye. Şu an kendim kamerayı yağmurun altında değil ama kendimi yağmurun altında tuttum. Bu güzel görüntüyü de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yavrularımız dokuz tane. Hepsinin sağlık durumları çok iyi. Aynen dediğim gibi arkadaşlar, parazit olduğunu tahmin ettim demiştim. Gerçekten de yavrularda parazit var, varmış. Neymiş arkadaşlar? Tecrübe edinmek de çok önemliymiş. Bu da bize yılların vermiş olduğu tecrübe. Birçok kişi köpeğinin karnı parazit dolu oluyor. Köpeğe sarhoş köpek, böyle sarhoş alkol içmiş, sanki görseniz bir yetmişlik içmiş gibi hareket etmesine rağmen köpeğinin karnında parazit olduğunun farkında olmuyor. Yani bu durumu da gördük arkadaşlar. Ben adamın bir tanesinin köpeğini gördüm, iki aylık yavrunun. Gerçekten yavru ayağa kalkıp hareket edemiyordu, yürüyemiyordu. Yani durum o kadar kötüydü. Arada bir arkadaşlar şu yavrular böyle tepsinin içine giriyor. Bunları da bu şekilde alıştırmam da gerekiyor. Çünkü o yüzden diğer yavrular yemek yiyemeyebiliyor. Biraz fazla oldu gibime geldi ama gerekirse önlerinden alacağım. Birkaç saat sonra tekrar vereceğiz arkadaşlar. Çünkü fazla yedirmek de çok iyi değil. Fazla kilo aldırmak da yavrulara çok iyi değil. O sebepten dolayı çok fazla da yedirmemeyi düşünüyorum. Evet, şu birkaç tanesini şuradan şöyle çekeceğiz. Şunu da şuradan çekeceğiz. Çaktırmadan yavaş yavaş kaydıra kaydıra bu tepsiyi önlerinden alacağız. Çocuklar çok yediniz. Bugünlük bu kadar yeter yani. Şimdilik bu kadar yeter. Aha, telefon da elimden kaydı. Şimdilik bu kadar yeter. Birkaç saat sonra zaten çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Onu da herhalde belki birazdan veririm. Böyle biraz hareket etsinler, tuvaletlerini yapsınlar. Yediririm, uyuturum ondan sonra bunları. Haydi bakayım. Haydi. Evet arkadaşlar.
Şimdi de Zer'le bir gezintiye çıktık. Fakat daha önce gezdiğimizde, daha uzun mesafe gezdiğimiz alanın otlar o kadar çok uzamış ki arkadaşlar. Maalesef oraya giremedik. O yüzden biraz daha kısa mesafe gezeceğiz. Bir haftadır yaklaşık sürekli arkadaşlar neredeyse her gün yağmur yağdı. Üç gündür de ben arkadaşlar kendim bahçenin otlarını e, biçe biçe bitiremedim. Daha önce de on gün öncesinde kesmiştim. Otlar o kadar hızlı büyüyorlar arkadaşlar. Çünkü çok yağmur yağdı. Şimdi de güzel güneş çıktı. İnşallah en kısa zamanda belediye ya da bu arazinin sahibi buralarda keser arkadaşlar. Burada normalde ot hiç yoktu. Buralar bile bayağı bir yükselmiş yani, küçüklerdi buradakiler. Kızım! Sen doymazsın ki ama. Bu doymaz işte, o yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bunları bu yüzden anlatıyorum. Bu doymaz. Böyle kısa mesafe gezmeye doymaz. Uzun mesafe gezdiği zaman dışarıya tuvaletini yapıyor. Kısa mesafe gezdiğinde gidiyor bahçeye yapıyor. O da temizliği işte bana. Kızım sen sürekli bir kulağını sallıyorsun, kafanı da. Kene mi var diyeceğim ama normalde şeylerini yaptım arkadaşlar. Dış parazitlerini yaptım. Aslında bunlar iç parazit verdim ama tekrar bir daha versem mi ki? Şey geldiğinde vermiştim hepsini arkadaşlar. Pusat geldiğinde, Phoenix yani. Hepsine birlikte vermiştim. Gel kızım. Haydi kızım. Zer gel buraya. Gel. Gel kızım. Gel hadi. Gel yanıma. Aferin. Otur kızıma. Otur. Asi. Güzelliğe bakar mısınız ya? Aferin benim güzel kızıma. Gel bakayım gel. Buraya gel. No. No. Stop. Gel. Zer. Hayır. Buraya gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Gel buraya. Asi. Asi tua. No. Asi. Asi. Otur. Ver patiyi. Aferin benim güzel kızım. Aferin. Bu çok akıllı ya. Vallahi bu çok akıllı arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Bu ayrı bir güzel. Babasının yerini aldı. İnşallah babası da gelip tekrar kendi yerini alacak. İzinden sonra herhalde arkadaşlar. Bakarız duruma göre, belki izinden önce de olabilir yani.
Ya bu kafasını çok sallıyor ya. Ben rahatsız, rahatsız oldum. Hani başka bahçede kendisiyle birlikte başka bir köpek olsa diyeceğim ki tırnaklamıştır, ısırmıştır, bir şey yapmıştır diyeceğim ama öyle bir şey de yok. Bunun kulağını sallaması pek hoşuma gitmedi. İlaçlamalarını yaptım arkadaşlar. Bol bol da bahçenin temizliğini yaptığım için sinek de çok fazla olmuyor normalde ama şimdi elimde hem telefon hem köpeğin tasması, kontrol edemiyorum ama telefonu kapattığım zaman yayını birazdan kontrol ederim bunu. Böyle şeyler aklıma çok takılıyor. Kızım düşüreceksin beni, düşüreceksin. Sakin, yavaş. Hayır, gel buraya, gel buraya, gel buraya. No. Zel, stop. Yavaş. Aferin güzel kızım. Yavaş, yavaş kızım. Ha. He kızım, he, he kızım, he. Sen ne kadar güzelsin, sen ne kadar güzelsin. Anan güzel, baban güzel. Gördünüz değil mi? Sürekli bir kafasını kaşıyor, şey sallıyor arkadaşlar. Belki kendisi de yapmış olabilir, tırnaklamış da olabilir. Çok sallıyor ya. Vallahi hoşuma gitmedi arkadaşlar. Videoyu kapatıp benim bunu kontrol etmem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi de geldik günün menüsüne. Yetişkin ve yavru köpeklerimizin menülerini hazırladık. Tek tek bu görmüş olduğunuz ellerle arkadaşlar yaklaş. Buradaki bütün kemikteki bakın şu et parçalarının hepsini sıyırdım. Bunların hepsini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi hepsi et parçası arkadaşlar. Bunlar yavru köpeklerimize birazcık da kemirmeleri için bundan, ondan sonra kuzu kaburgamız var. Daha sonrasında arkadaşlar kuzu sırt da var. Bakın bunlar da ilikler, bunlar da yetişkin köpeklerimiz olacak. Güzel güzel afiyetle yedireceğiz. üç tane yetişkin, dokuz tane küçük yavrumuz var. Küçük yavrularımız zaten şundan bir tane versen dokuzuna yetecek gibi. Etleri sıyıramazlar ama şunları afiyetle yiyecekler. Bugünün menüsünü de sizlerle paylaştık ve hep beraber gidip köpeklerimize yedirelim. Hava karanlık. Güzel bir çekim çıkarsa arkadaşlar sizlerle onu da paylaşacağım ama karanlıktan dolayı çekim güzel olmayacak gibi görünürse de artık bir sonraki videoda hep birlikte izlediklerini, yediklerini izleriz. Arkadaşlar vallahi dayanamadım. Yavrulara yetersiz kaldı. Biraz yetişkinlere baya baya verdik. Onlar karınlarını iyice doyurdular ama yavrulara yetersiz kaldı. O yüzden hemen geldim böyle yedi sekiz tane yumurtayı kırdım. Üzerine de biraz makarna vardı. Onu da koydum arkadaşlar. Şimdi de bol bol yavrularımıza yetecek. Bakın böyle. Bu arada arkadaşlar yavru köpeklerinize, yetişkin köpeklerinize de, hamile köpeklerinize de, anne köpeklerinize de kesinlikle yumurta yedirin, yoğurt yedirin, peynir yedirin. Bunlar çok faydalıdır. Protein ve kalsiyum eksikliklerini bu şekilde giderebilirsiniz.
Haydi kızım ha benim. Haydi kızım ha benim. Kara kızım ha. Az önceki güzel kızımızı dünyaya getiren kara kızımızla şimdi videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Eski ismiyle Efsane. Gerçekten de efsane yani. İsim üzerine çok yakışmış ama biz kara kız dedik. Kara kız da çirkin durmadı üzerinde canım. O da çok yakıştı. Aferin güzel kızıma. Aferin benim yakışıklı kızıma. Sen de oldun sekiz yaşında artık. Sen de oldun sekiz yaşında. İnanın arkadaşlar, kendi köpeğim olmasa görebileceğiniz en iyisi derdim ama benim köpeğim olduğu için çok iddialı konuşmak istemiyorum. Görebileceğiniz en iyilerinden arkadaşlar bu kara kırçılların içinde bu kadar iri, bu kadar salı, düzgün iskeleti, basarı düzgün, damızlık kalitesi güzel olan bir köpek gerçekten çok az görünür. Tam eski panterler var ya, bundan yirmi yıl önceki, on beş yirmi yıl, en az yirmi yıl öncekiler var ya, aynı onlar gibi işte. Dedesi Talas. Dedesi Talas. Bence panterleri panter yapan en güzel köpek Talas. Gel, gel. Koca kurtlu Talas'ın torunu. Aşil'e de çok benziyor. Bakın Talas'ın babası Aşil. Oy kızım. Oy kızım. Aşil'e de çok benzer bakın şöyle baktığınız zaman. Ah, ah, ah. Gel kızım. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim yakışıklı kızıma. Hadi gidelim. Eve gidelim. Gel, sıcak. Yeter. Yeter. Çok çalıştık, yorulduk. Arkadaşlar birkaç gündür de yağmur yağdığı için bunlar öyle çıkarıp bahçeye bırakamıyordum. Biraz bahçeye bırakıyoruz, pardon. Pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. Gezdiremiyorduk. O sebepten dolayı bunları bugün dışarıya çıkıp gezdirmek istedim. Şu güzelliğe bak. Bir adım at şöyle, bir adım at. Şu ayağını şöyle bir tane adım at şöyle. Heh, öyle dur. Öyle dur. Aferin güzel kızıma. Aferin. Duruş çok önemli kızım. Aferin benim yakışıklı kızıma. Kara kız.
Aferin güzel kızım. Aferin güzel kızım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Vaktinizi aldık, hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.